Merhabalar. 3. sınıf matematik basamak adlarını ve basamak değerlerini öğrenelim videomuzda karşınızdayız. Akıl akıldan üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz 3. sınıf matematik basamak adlarını ve basamak değerlerini öğrenelim videomuza başlayalım. 148 doğal sayısını modelleyelim. Modellediğimiz doğal sayıyı basamak tablosunda gösterelim. Şimdi 148 doğal sayısını modelledik ve bu modellediğimiz doğal sayıyı basamak tablosunda gösterdik. Şimdi hemen bakalım. 148 doğal sayısında 8 tane birlik, 4 tane onluk, 1 tane yüzlük vardır. Şimdi birler basamağında birlikler var ve birler basamağımızda hangi rakam varmış? 8 rakamı varmış. Öyleyse ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane birliğimizi çizdik. Onlar basamağında 4 tane onluk varmış. Ne yaptık? 4 tane onluğumuzu çizdik. Ve yüzler basamağında 1 tane yüzlük varmış. Ne yaptık? 1 tane yüzlüğümüzü çizdik. Birler basamağında 8 tane birlik var. Onlar basamağında 4 tane onluk var. Yüzler basamağında 1 tane yüzlük var. Birliklerin olduğu basamağın ismi birler basamağı. Onlukların olduğu basamağın ismi onlar basamağı. Yüzlüklerin olduğu basamağın ismi yüzler basamağı. 148 doğal sayısında 8 tane birlik, 4 tane onluk, 1 tane yüzlük var. Doğal sayılarda rakamların yazılı olduğu yerlere basamak adı verilir. 148 doğal sayısını oluşturan rakamların basamak değerlerini belirleyelim. Basamak değerlerini belirleyelim. Şimdi 148 doğal sayısındaki şu rakamların bulunduğu yerler nedir? Basamaklardır. 8 rakamı birler basamağında bulunmaktadır. 4 rakamı onlar basamağında bulunmaktadır. Ve 1 rakamı yüzler basamağında bulunmaktadır. Sayımız nedir? 148. Şimdi sayımızda 8 tane birlik var. Burası ne? Birler basamağı. Birler basamağı. Birler basamağında ne vardır? Birlikler vardır. Yani 8 tane birlik. Yani 8 çarpı 1 nedir? 8. 8 rakamı birler basamağındadır ve basamak değeri 8'dir. 4 rakamı ise onlar basamağındadır. Yani 4 tane onluk vardır. Onlar basamağında onluklar bulunur ve onlar basamağında 4 rakamı olduğu için 4 tane onluk vardır. Yani 4 çarpı 10 eşittir 40.
Onlar basamağındaki 4 rakamının basamak değeri 40'tır. Bir rakamı ise yüzler basamağındadır. Yüzler basamağında yüzlükler bulunur. Yüzler basamağında bir tane yüzlük olduğu için basamak değeri nedir? 1 çarpı 100 eşittir 100. Yani bir rakamının bulunduğu yüzler basamağının basamak değeri nedir? 100'dür. Çünkü bir tane yüzlük 100 eder. Şimdi hemen tablomuzda görelim. Basamak adı dediğimizde ne anlayacağız? Basamağın ismi. Nasıl ki benim ismim Özlem, bir başkasının ismi Gülce, bir başkasının ismi Ozan ise basamakların da isimleri var. Yani şu 8 rakamının bulunduğu basamağın ismi birler basamağı. 4 rakamının bulunduğu basamağın ismi onlar basamağı. 1 rakamının bulunduğu basamağın ismi yüzler basamağı. En sağdan birler basamağı başlıyor. Onun yanında onlar basamağı, onun da yanında yüzler basamağı. Demek ki birler basamağının solunda onlar basamağı var. Onlar basamağının solunda da yüzler basamağı var. Birler, onlar, yüzler. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Basamak isimlerinden sonra basamak değerlerine geçelim. Bakın basamak değeri, yani bu basamağın değeri neyse oradaki rakamı o sayıyla çarpıyoruz. Basamağın değeri neyse o değeri ne yapıyoruz? O basamaktaki rakamla çarpıyoruz. Bakın birler basamağının değeri nedir? 1. Çünkü birlikler var. Ne yapacağız? 1 ile çarpacağız. Çünkü birlikler var. Birler basamağında birlikler var. Kaç tane birlik var? 8 tane birlik var. 8 tane birlik ne eder? 8 eder. 8 çarpı 1 eşittir 8. 8 tane birlik 8 eder. Yani birler basamağındaki 8 rakamının basamak değeri 8'dir. Onlar basamağımızda 4 rakamı var. Onlar basamağında onluklar olduğuna göre 4 rakamını ne yapıyoruz? 10 ile çarpıyoruz. 4 çarpı 10 eşittir 40. 4 rakamının basamak değeri 40'tır. Çünkü 4 rakamı onlar basamağındadır ve 4 tane onluk 40 eder. Yüzler basamağındaki bir rakamının basamak değeri ise 100'dür. Çünkü bir tane yüzlük olduğu için 1 çarpı 100'den nedir? 100 eder. Yani yüzler basamağında bir rakamı olduğuna göre yüzler basamağımızın basamak değeri 100'dür.
Şimdi daha iyi anlaşılabilmesi için bu şekilde bir tablo hazırladım. Bakın burada iki tane birlik var. Burada iki tane onluk var. Burada da iki tane yüzlük var. Birler basamağında birlikler var. Onlar basamağında onluklar var. Yüzler basamağında yüzlükler var. Burada iki tane birlik var. Burada iki tane onluk var. Burada iki tane yüzlük var. Şimdi basamak değeri dediğimiz zaman ne yapıyorduk? İki rakamı eğer birler basamağındaysa iki rakamını ne yapıyoruz? 1 ile çarpıyoruz. Çünkü birlik. 1, 1. İki tane birlik. Nedir? 2. Onlar basamağına geldiğimiz zaman onlar basamağında ne var? Onluklar var. 2 tane onluk. 10, 10. 10, 10 daha nedir? 20. 2 tane onluk nedir? 20'dir. Yani onlar basamağındaki iki rakamının basamak değeri 20'dir. Peki iki rakamı yüzler basamağındaysa basamak değeri ne olur? 200 olur. Bakın 100, 100. 100, 100 daha nedir? 200. 2 tane yüzlük nedir? 200. Demek ki iki rakamı birler basamağındaysa basamak değeri 2 olur. İki rakamı onlar basamağındaysa basamak değeri 20 olur. İki rakamı yüzler basamağındaysa basamak değeri 200 olur. Ve basamak değerlerini bildikten sonra sayıyı okumak çok kolay. Bakın 222, 222, 222. Buradaki sayının okunuşu neymiş? 222. Peki şimdi gelelim basamakta 0 olduğu zaman ne oluyor? Şimdi gördüğünüz gibi birler basamağında 3 rakamı var. Yani 3 tane birlik nedir? 3. 3 tane birlik nedir? 3 çarpı 1 eşittir 3. Peki onlar basamağına geldik. Bir de baktık ki hiç onluk yok. 0. 0 yani hiç yok. Öyleyse 0 tane onluk olduğuna göre basamak değeri de nedir? 0'dır. Çünkü hiç onluk yok. 0. Hiçbir şey yok onlar basamağında. Öyleyse 0 çarpı 10 nedir basamak değeri? 0. Yüzler basamağında bir tane yüzlüğümüz var. Yüzler basamağı olduğu için, yüzler basamağında da yüzlükler olduğu için bir rakamını ne yapıyoruz? 100 ile çarpıyoruz ve yüzler basamağındaki bu bir rakamının basamak değeri nedir? 100'dür. Ve okunuşu da nasıl okuyoruz? 103. Bakın burada onluk yok. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 yok. Nedir? Sadece 0. Yani 100 diyoruz. Burayı geçiyoruz. Çünkü hiç onluk yok. 103. 103. 103 şeklinde okuyoruz.
Şimdi etkinliklerimizi cevaplayıp konuyu daha iyi pekiştirelim. Evet, birinci etkinliğimiz aşağıdaki doğal sayının basamaklarının adlarını yazınız. Basamak adları diyor. Dikkat ediyoruz. Basamak adları. Yani basamağın ismini yazacağız. Hangi basamak? Şimdi en sağdaki neydi? Birler basamağı. Birler basamağı. Birler basamağının solunda ne vardı? Onlar basamağı. Ve onlar basamağının solunda da ne vardı? Yüzler basamağı vardı. Evet, basamak isimlerimizi yazdık. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. İkinci sorumuz, aşağıdaki doğal sayının basamaklarındaki rakamların basamak değerlerini yazınız. Basamak değerlerini yazınız. Dikkat ediyoruz. Değer. Basamak değerini bulurken ne yapıyorduk? O basamağın hangi basamak olduğuna dikkat ediyorduk. Hangi basamak ise o sayıyla çarpıyorduk. Yani birler basamağı ise 1 ile çarpıyorduk. Onlar basamağı ise 10 ile çarpıyorduk. Yüzler basamağı ise 100 ile çarpıyorduk. Şimdi 8 rakamı nerede? Birler basamağında. Birler basamağındaysa birler basamağındaki rakamı 1 ile çarpıyoruz. Yani 8 tane birlik. 8 çarpı 1 eşittir nedir? 8. Birler basamağında 8 rakamı var ve 8 rakamının basamak değeri birler basamağında olduğu için 8 rakamını ne yapıyoruz? 1 ile çarpıyoruz ve 8 olarak buluyoruz. Şimdi 4 rakamı nerede? Onlar basamağında. Onlar basamağında ne var? Onluklar var. Onluklar olduğuna göre burada 4 tane onluk var. Öyleyse 4 çarpı 10 eşittir nedir? 40. Yani 4 rakamı onlar basamağında olduğu için 4 rakamını ne yapıyoruz? 10 ile çarpıyoruz. 10, onluklar. 4 çarpı 10 nedir? 40. Yani onlar basamağındaki 4 rakamının basamak değeri nedir? 40'tır. 7 rakamı nerede? Yüzler basamağında. 7 rakamı yüzler basamağında olduğuna göre 7'yi biz ne yapacağız? 100 ile çarpacağız. Yani 7 tane yüzlük. 7 çarpı 100. O da nedir? 700. Yani 7 rakamı yüzler basamağında olduğu için 7 rakamının basamak değeri 7 çarpı 100 yani nedir? 700'dür. 3. sınıf matematik basamak adlarını ve basamak değerlerini öğrenelim videomuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.